Bizim eve hoş geldiniz. Bugün sizi bahçemizdeki bu güzelliklerle tanıştırmak istedim. Bunlar Osmanlı çileği. Başka ne deniyor bilmiyorum. Bir dakika anneciğim, yapma. Şöyle minicik minicik, aroması çok yüksek çilekler bunlar. Karadeniz'de oluyor genelde. Ve Batı Karadeniz'de, memleket Marmara'nın kuzeyinde oluyor. İşte bu kadar minicikler. Oğlumun elinde gördüğünüz gibi. Bunlar bu sene çok neşeli değiller ama yine de oğluma yetecek kadar meyve verdiler üstünde. Neşeli değiller çünkü bunlar Kasım ayı gibi yerleri bir ayarlanacaktı. Öyle istiyor çünkü çilek nihayet. Ama ben bu sene malum pandeminin etkilerinden sebep. Bu da minik yavru kedimiz, meraklı, tipe bakın bir. Nuri'nin yeni arkadaşı. Şöyle minnacık kırmızı kokulu çilekler. Aroması, kokusu o kadar yüksek ki reçeli harika oluyor. Ve şu an Akçakoca dolaylarında kilosunun 80 liraya 100 liraya satıldığını biliyorum. Çünkü çok küçük ve toplaması çok zor. Çünkü küçük olduğu için zor. Yoksa hani herhangi bir başka zorluğu yok ama şöyle göstereyim. İşte büyüklüğü böyle. O yüzden zannediyorum toplaması çok zor bunların. O yüzden de kilo olarak pahalı. Ben de oralardan getirdim fidesini. Getirdim, bahçeme ektim. Ama bakamıyorum neredeyse. Bakamaya yazdım yani. Malum pandemi psikolojimizi bozdu, düzenimizi bozdu, hayatımızı alt üst etti. O sebeple bunlara çok vakit ayıramadım ben bu sene. Yoksa çok güzel bir küçük bir çilek bahçemiz vardı burada. Oradan çileklerimizi topluyorduk. Ben bunlar reçel yapacak kadar bile çıkıyordu yani. Şurada en topu 3 metrekare bir yerde epey bir miktar çıkartıyordu bana sağ olsun bunlar ama maalesef bu sene bakamadığım için böyle az oldu. Bu küçük tatlı çilekçikler yağmur yağış çok seviyor. Nemli ortamlarda, özellikle ağaç altlarında yetişmeyi seviyor. Yetiştirmeyi deneyecek olanlar için küçük bir bilgi olsun. Fındık ağaçlarının altında olur çünkü. Ve Karadeniz'de ben ormanda da gördüm. Yol kenarlarında. Karadeniz gezisi sırasında yol kenarlarında, ormanda da görmüştüm. Gerçekten full nemli bir ortam istiyor büyümek için. Biz de buralarda anca sulayarak idare ediyoruz işte. Malum Ege iklimi. Sulayarak ancak bu kadar verim elde edebiliyoruz ama bize yetiyor, bizi eğlendiriyor, bizi mutlu ediyor. Özellikle oğlumu çok mutlu ediyor. Böyle dalından toplayıp yemesi çok mutlu ediyor.
İnşallah Kasım ayında bunları nasıl düzenlediğimi, nasıl yeni yerler yapıldığını göstermek isterim. Allah nasip ederse, ömrümüz olursa Kasım gibi bunların düzenlemesini yapacağım. O zaman da sizlerle paylaşmak isterim. Bilen herkesin de bilgisi olsun, bilmeyen herkesin de bilgisi olsun diye. Şimdilik çilekli bahçemizden bu kadar. Hoşça kal de.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.